Merhabalar, bugün sizlerle milyonerlerin sırlarını ve zenginlik yolunda izledikleri stratejileri konuşacağımız özel bir video ile karşınızdayım. Hepimizin hayalinde bir gün milyoner olmak, finansal özgürlüğe kavuşmak ve hayatımızı istediğimiz gibi yaşamak vardır. Peki bu milyonerlerin başarısının arkasında ne yatıyor? Milyoner Aklın Sırları adlı bu kitapta bu soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Kitap, zengin insanların düşünce yapılarından stratejilerine, finansal bilinçlerinden hedeflerine kadar birçok konuda bize ışık tutuyor. Bu videoyu izlerken milyonerlerin düşünce şekillerinden finansal stratejilerine kadar her adımda nasıl hareket ettiklerini öğreneceğiz. Siz de bu sırları öğrenerek kendi finansal yolculuğunuzda başarıya ulaşabilirsiniz. Hazırsanız Milyoner Aklın Sırları ile milyonerlerin dünyasına birlikte bir yolculuk yapalım. Birinci kısım zihin hareketi. Zihin hareketi, milyoner aklının temel taşlarından biridir. Bu kavram zenginlerin düşünce yapısının ve stratejisinin merkezinde yer alır. Milyonerler zihinlerini sürekli olarak olumlu ve yapıcı düşüncelerle beslerler. Negatif enerjiler ve sınırlayıcı inançlar yerine olumlu ve yapıcı düşüncelerle zihinlerini şekillendirirler. Bu, milyonerlerin karşılaştıkları zorluklara ve engellere karşı daha esnek, yaratıcı ve çözüm odaklı yaklaşmalarını sağlar. Zihin hareketi sadece pozitif düşünceyle sınırlı değildir. Aynı zamanda eyleme geçme ve hedeflere odaklanma yeteneği de içerir. Milyonerler sahip oldukları vizyonlarına ulaşmak için sürekli olarak harekete geçerler ve bu hareketlilik onların başarıya ulaşmalarının anahtarıdır. Onlar için düşünmek yetmez. Harekete geçmek ve düşüncelerini gerçeğe dönüştürmek de esastır. Zihin hareketinin bu gücünü anlamak, kendi hayatımızda da uygulayabileceğimiz stratejilerle dolu bir potansiyel sunar. Olumlu düşünceyle zihnimizi besleyerek eyleme geçme konusunda daha motive ve odaklı olabiliriz. Bu, finansal başarıya ulaşma yolunda atacağımız adımların ilk ve en önemli basamağıdır. İkinci kısım hedef belirleme ve planlama. Hedef belirleme ve planlama, milyonerlerin ve başarılı insanların yolculuklarının temel taşlarından biridir. Başarılı olmanın ve milyoner olmanın sadece rastlantısal olmadığını, aksine bilinçli bir çaba ve planlama gerektirdiğini anlamak kritiktir. Hedef belirleme, bireylerin nereye ulaşmak istediklerini net bir şekilde tanımlamalarını sağlar. Bu, milyonerlerin finansal hedeflerini, kariyer hedeflerini ve kişisel hedeflerini belirlemelerine yardımcı olur. Ayrıca bu hedeflerin spesifik, ölçülebilir, erişilebilir, gerçekçi ve zamana bağlı, SMART olmasını sağlamak da önemlidir. SMART hedefler, hedeflere ulaşma sürecindeki ilerlemeyi takip etmek ve motivasyonu korumak için kritik bir rol sahiptir. Planlama ise hedeflere ulaşmak için atılacak adımları organize etmeyi ve zaman çizelgesi oluşturmayı içerir.
Milyonerler, hedeflerine ulaşmak için stratejik bir yol haritası oluştururken, aynı zamanda engelleri ve zorlukları öngörme ve bu zorluklara karşı çözüm yolları geliştirme yeteneğine sahiptirler. Hedef belirleme ve planlama süreci sürekli değerlendirme ve ayarlama gerektirir. Milyonerler hedeflere ulaşma yolculuklarında karşılaştıkları değişen koşullara ve öğrenilen derslere göre stratejilerini ve planlarını revize ederler. Bu stratejileri kendi hayatlarımıza uygularken net ve odaklı hedefler belirlemeli ve bu hedeflere ulaşmak için somut adımlar atmalıyız. Aynı zamanda hedeflerimize ulaşma sürecinde karşılaşabileceğimiz zorluklara karşı hazırlıklı olmalı ve esneklik göstermeliyiz. Hedef belirleme ve planlama, finansal ve kişisel başarıya ulaşma yolunda bize rehberlik eden kritik bir stratejidir. Bu, milyonerlerin ve başarılı insanların hedeflerine ulaşma yolculuklarını etkili bir şekilde yönetmelerine yardımcı olan temel bir prensiptir. Üçüncü kısım öğrenme ve kişisel gelişim. Öğrenme ve kişisel gelişim, milyonerlerin ve başarılı bireylerin başarısının arkasındaki güçlü bir itici güçtür. Sürekli öğrenme ve gelişim, bireylerin kendi potansiyellerini maksimize etmelerine ve yeni fırsatları değerlendirmelerine olanak tanır. Milyonerler, bilgiye açık ve sürekli olarak yeni şeyler öğrenme konusunda tutkuludurlar. Kitaplar okumak, seminerlere katılmak, kurslar almak ve mentörlük arayışında olmak gibi çeşitli yollarla sürekli olarak bilgi birikimlerini artırırlar. Kişisel gelişim sadece mesleki başarıya değil, aynı zamanda kişisel yaşamda da denge ve mutluluk sağlar. Milyonerler hem profesyonel hem de kişisel yaşamlarında sürekli olarak büyümeye ve gelişmeye odaklanarak yaşamlarını daha zengin ve tatmin edici hale getirirler. Öğrenme ve kişisel gelişim, bireylerin vizyonlarını genişletmelerine, problem çözme yeteneklerini geliştirmelerine ve yeni fırsatları değerlendirmelerine yardımcı olur. Bu sürekli öğrenme ve gelişim yaklaşımı, milyonerlerin ve başarılı bireylerin sürekli olarak yeni fırsatlar yaratmalarını ve başarıya ulaşmalarını sağlar. Dördüncü kısım öğrenme ve kişisel gelişim, risk alma ve fırsatları değerlendirme, milyonerlerin ve başarılı bireylerin karşılaştığı zorlukları aşmalarında kritik bir rol oynar. Bu bireyler fırsatları değerlendirirken ve riskleri yönetirken dikkatli bir yaklaşım benimserler. Milyonerler fırsatları değerlendirirken geniş bir perspektife sahiptirler. Onlar için her risk aynı zamanda bir fırsattır. Riskleri analiz ederken olası sonuçları dikkatlice değerlendirir ve bu bilgiler ışığında bilinçli kararlar alırlar. Risk alma, yenilikçilik ve ilerleme için gereklidir. Milyonerler korkularını aşarak yeni fırsatları keşfetmek ve potansiyellerini maksimize etmek için risk alırlar. Bu yaklaşım onların büyük başarılara ulaşmalarını sağlar. Beşinci kısım finansal bilinç ve yatırım. Finansal bilinç ve yatırım milyonerlerin mali özgürlüklerine ulaşmalarının temel taşlarından biridir. Bu alanda sağlam bir anlayışa ve stratejik bir yaklaşıma sahip olmak mali başarıya giden yolun anahtarıdır. Milyonerler paranın sadece bir araç olduğunu ve onu etkili bir şekilde kullanmanın sadece şimdiki değil gelecekteki yaşamları için de önemli olduğunu bilirler.
Finansal bilinçleri gelirlerini artırmak, borçları azaltmak ve etkili bir şekilde tasarruf yapmak için kritik bir öneme sahiptir. Yatırım yaparken milyonerler çeşitliliğin önemini vurgularlar. Tek bir yatırım aracına ya da sektöre bağlı kalmadan portföylerini çeşitlendirirler. Bu, riskleri dağıtmalarını ve olası dalgalanmalardan korunmalarını sağlar. Aynı zamanda uzun vadeli bir perspektifle hareket ederler ve kısa vadeli piyasa dalgalanmalarından etkilenmezler. Finansal bilinç aynı zamanda finansal okuryazarlığı içerir. Milyonerler yatırım seçeneklerini, finansal piyasaların dinamiklerini ve ekonomik göstergeleri anlama kapasitesine sahiptirler. Bu bilgi daha bilinçli ve stratejik yatırım kararları alabilmelerini sağlar. Son olarak milyoner olmanın sırrı sürekli öğrenme ve kişisel gelişimde yatmaktadır. Finansal bilinç ve yatırım konularında sürekli olarak bilgi ve becerilerini geliştirmek finansal özgürlüğe doğru ilerlemenin anahtarıdır. Her yeni bilgi, yeni bir yatırım fırsatı veya finansal strateji olarak görülmeli ve bu yolculukta sizi bir adım daha ileri taşımalıdır. Milyoner aklının sırları finansal bilinçten zihin hareketine, hedef belirlemeden risk alma cesaretine kadar geniş bir yelpazeyi kapsar. Bu sırlar sadece zenginlik değil, aynı zamanda bilgelik, disiplin ve sürekli öğrenme aracılığıyla elde edilen bir yaşam tarzını temsil eder. Siz de bu sırları kendi yaşamınıza entegre ederek milyonerlerin finansal başarıya giden yolculuklarından ilham alabilir ve kendi mali özgürlüğünüzü oluşturabilirsiniz. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.